Bugün artık seferimizin son günü. Yarın sabah saatlerinde Rusya'ya varmış olacağız. Bu Helsinki yazan yere doğru gireceğiz. Ve orası oldukça sığ bir yer. Zaten deniz suyunun koyu maviden açık maviye doğru geçtiğini görüyorsunuz. Ve sıcaklık da 7-8 derece. Yani bu serüven yarın sona erecek. Serüven bu sefer. Serüven devam edecek. Bugün son gün. Yarın sabah varıyoruz. İlerledikçe de Baltık Denizi şey oldu ya, Rusya'ya yaklaştıkça da soğudu buralar. Bayağı soğuk. Kuzeye çok yakınız haliyle. Ha bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Kuzey ışıklarını göremedik. Görsek zaten siz de görecektiniz. Ama o daha çok Norveç taraflarında galiba görünüyor. Evet, Norveç, Finlandiya o taraflarda çok görünüyor galiba. Ama Rusya'da bir liman göreceğiz. Limanda dışarı çıkar mıyım bilmiyorum ama bilmiyorum değil. Büyük ihtimalle çıkmam çünkü hem kısa bir liman olacak galiba, biraz da yoğun geçecek. Bayağı da işlerimiz var. Ah, donuyorum. Baltık Denizi. Şurada kim? İkinci kaptan, Bosun, bir de gemici. Gidiyorlar. Ya burası tatlı suya çok yakın bir deniz. Yani böyle olması biraz bizim işimize gelmedi aslında. Biraz kötü oldu. Bizim balast sistemimiz, gemiye aldığımız balast sistemi içindeki mikroorganizmaları, organizmaları öldüren bir sistem kullanılıyor. Ballast Water Treatment System deniyor buna. O sistemi de kullanabilmemiz için deniz suyu lazım. Tuzlu su lazım. Çünkü o tuzlu suya elektrik verdiğin zaman bir çamaşır suyu gibi bir şey elde ediyor. Onu da tanklara bastığın zaman tanklardaki organizmaları öldürüyor, yok ediyor. Bunun amacı da şey, örnek veriyorum. İşte ben Baltık Denizi'nden balast aldım. İşte buradan Akdeniz'e gittim. Balastı basmam gerekiyor. Ben Baltık Denizi'ndeki mikroorganizmaları alıp Akdeniz'e basabilirim. Bu da oradaki ekosistemi değiştiriyor. Bu yüzden böyle bir sistem oluşturuldu. Herhalde 2020'de mi aktif edildi? 2020, öyle tam tarihini hatırlamıyorum.
Bu sistemi kullanmak zorundayız. Artı şeyde regülasyonları da verildi. Şu an mecburuz yani bu sistemi kullanmaya. Burası da tatlı su olduğu için onun problemini yaşadık. Az önce vardiyada hallettik tabii. Biz şu an bir problemimiz yok ama buranın bayağı tatlı suya yakın bir su olduğunu öğrenmiş oldum. Böylelikle Baltık Denizi yani iç yani öyle bir denizmiş. Baş tarafta gemi düdüğü çalıyorlar. Test ediyorlar. Yukarıdaki bu taraftaki bir tane daha düdüğümüz var. Monkey Island. Miyar güverte deniyor oraya. Şimdi bir de oraya çıkacağım. Oradaki düdükte de dünkü tespit ettiğim problem vardı ya, delik vardı hava devresinde. Gemiciler de ambar kapaklarının üstüne vuruyor bak. Şurada iki tane gemici çalışıyor. Boyamıyorlar da siliyorlar sanırsam. Şimdi ben de bir yukarıyı kontrol edeyim. Ha, ilk başta şu kış tarafı bir kontrol edeyim. Ondan sonra yukarıyı. Dün buradaki devreyi bugün tamamladı Fiter. Şimdi hatta hidroliği de devreye almışlar. Testini yapıyor. Evet. Gayet güzel. Güzel görünüyor. Şimdi de Miyar güverteye. <laughs> Elektrik zabiti de buradaki speakerlar. Yani konuştuğumuz zaman hoparlörden, telsizden konuştuğumuzda dışarıdan duyulan speakerları değiştiriyor. Yeni 4 tane gelmişti. Onları değiştiriyor. Oh! Fiter gelmiş mi? Yes, Fiter işini bitirmiş. Fiter işini bitirmiş bile ya. Adamım ya. Süper Mario ya. Şimdi test edeyim. Gerçi Devcon'u Devcon yapmış oraya. Devcon'u daha yeni yapmış. O yüzden biraz kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra test edeceğim. O azıcık kurusun. Öyle. Speakers ha.
Bak buradan da RPM'i görebiliyoruz. Gemi RPM'ini. Biz şu an kırlangıçtayım. Burası kırlangıç. Açık kırlangıç bu. Buradan RPM'i görebiliyorum. Burada da şurada diğeri de dümenin yönünü gösteriyor. Kırlangıçlar da genelde manevralarda yanaşma, işte iskeleden sancaktan yanaşıyorsak kontrol ediliyor buralardan, bak şimdi. Bu bizi yanaştıran pilotlar, kaptan manevra yaparken buralardan geminin iskelesini, sancağını kontrol ediyor. Şurada MSC'nin bir tane gemisi var. Nerede? Heh. Şurada az önce bizi telsizden seslendi. Yakınınızdan geçeceğim, yol verir misiniz dedi. Biz de tabii vereceğiz, ne yapacağız? Yavaş yavaş gidiyoruz, çok hızlanamıyoruz. O da şimdi yakından bizi geçip gidecek. Yani açık denizde de olsak trafik var. MSC'nin gemisi geçti bizi. Daha küçük bir gemi zaten. Bizden daha hızlı gidiyorlar normal olarak. Aa, çok yakın. Zaten bizim işte 70-71 RPM'lerde hızımız 10 knot falan. RPM'i de yüksektir. <coughs> Tabii biz bu gemiyi aslında 90-95 RPM'lere kadar, 99 RPM, 100 RPM'e kadar çıkarabiliyoruz ama gemi eski bir gemi olduğu için şu an onu kaldırmıyor. 75 RPM'de falan artık limitlere geliyor. Bir güzel bir overhaul, yedek malzemelerimiz geldikten sonra güzel bir overhaul ettiğimizde ana makineyi, o en azından 90'ı bile göremesek de en azından 80-85'i falan zorlayacağız. Malzemelerimiz gelecek ama burada değil. Muhtemelen tekrar Suez'e döndüğümüzde gelecek. Ondan sonra onları yapacağız. Bugün son gün. Yarın sabah 10 gibi falan varıyoruz. Bu seferi bitiriyoruz yani. Bu heyecan verici bir şey benim için. Ya çünkü bir ara vermiştim zaten biliyorsunuz. O arayı Yenidenle, SEALOG yenidenle taçlandırmış oldum böylelikle. Bayağıdır yoktum. Sonra yeni şirket, işte yeni gemi, ondan sonra gemiye çıktıktan sonra yine paylaşım yapmadım bir süre. Çünkü buranın sistemine alışmam lazımdı. SEALOG yenidenin ilk bölümünde zaten konuşmuştuk biraz. Şimdi artık düzenim bayağı oturdu. Bu yani hedeflediğim Süez'den Rusya seferine kadar bu ilk bölüm, ilk serüveni yapacağım diye hedeflemiştim. Bu hedefime de ulaşmanın mutluluğu içerisindeyim. Dün de hedef konusundan zaten konuşmuştuk. Güzel gidiyor. Güzel oldu yani benim için. Tek güzel olmayan şey şu diyebilirim. İzliyorsunuz, izliyorsunuz. Abone olmuyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Beğenin, abone olun. Bana da destek olmuş olursunuz hem. Yani benim de motivasyonum artmış olur hem bu sayede. O yüzden çok teşekkür ederim. Bitmedi. Tabii bugün bu Sealog'lar bitti, son video falan diye düşünmeyin. Bitmedi. Daha devam edecek. Rusya'da limana gireceğiz yarın. Liman süreci olacak. Kalkacağız, yakıt alacağız. Geri tekrardan Hindistan'a döneceğiz. Bu sefer yaklaşık 40 günlük, 45 günlük bir sefer olacak. Süez'e kadar, Süez'e kadar 20 gün yine. Süez'den sonra da bir 20 gün Hindistan seferimiz var. Orada da devam edecek. Ama bugünlük bitti. Dünkü videonun editini falan bitirmem lazım. Bir de bugünkü videonun editi var. Her şey daha da güzel oluyor olacak. Ha, bu arada düdüğü de test etmedim. Biraz Devcon'un kuruması lazım. Onu yarın test ederim büyük ihtimalle. Yarın sabah ya da öğleden sonra akşamüstü falan test ederim. Ya da söylerim, onlar test ederler. Bir kaçak var mı diye kontrol ederler. Düdüğü de test ederiz.